Yaşlı teyzelerin el ayarları bozuktur. Parayı uzatmanızı rica eder sizden, burayı deler adeta deler. Hayır, sesi az çıkıyor diye eli de az vuruyor zannediyor.
Oğlum uzatır mısın? Oy! Teyze dümen alayım gelin mi tam? Matkapı diyorum, Bauhaus'tan mı aldınız? Güzelmiş. Reenkarnasyona inanıyor musunuz acaba? Bence delici bir insandınız bir önceki hayatınızda, ondan anlıyorum. Tamam çek elini, uzatacağım teyzeciğim, uzatacağım.
Bir de bunlar böyle istedikleri yerde asla inemezler. Görünce söyler çünkü 10 metre geride söylese inecek. Olay olur arabanın içinde.
Benzinci benzinci, ay geçti geçti, ay geçti geçti geçti. Teyzeciğim neden bağırıyorsunuz ya? Hayvan eşeği eşek seni. Ben orada yiyecektim de yedirmedim, dön pezevenk geri dön dön.
Bir de bunlar felaket tellal olur.
Aa, gitti kedi ezdi, gitti kedi, gitti kedi. Teyzeciğim kedi orada duruyor. Söylemesem ezecektin.
İlginç durumlardan biri bu orta üçlüdür. Buraya oturan sürekli muavinlik yapar. Devamlı para yağar arkadan. Bundan yırtayım diye bir daha mesela sağa geçip burnunu da cama yapıştırırsın. Kimse para uzatmasın diye. Psikopatın biri bilir işi, burnunla camın arasına sokar o parayı.
Uzatır mısın?
Bu ne biliyor musun? <laughs>
Şişko. Yırtacağım sandın değil mi? Uzatacaksın.
Bu para uzatma işi bazen ciddi matematik problemine dönüşür.
Arkadaşım bakar mısın? Bu 5 milyonda bir tane, bu 10 milyonda bir tane, bu 1 milyon bir tane Kadıköy, bu 5 milyonda bir Kadıköy, bir Erenköy, bu 20 milyon bambaşka bir insan. Demek ki 20 milyonu karıştırma Kadıköy deyince. Bunları bir ayarla.
Bunları repo mu yapalım, senelik faiz? Niye ayarlayayım oğlum? <laughs>